Yarısı olmuş olur. Hı? Hatta böyle getirir koltuk takımını koyarız buraya. Yarın. Yarısını çıkalım. Yarısına kadar gelelim ha. Abi bak saat 12 oldu. Yarın ben böyle yorgun olmak istemiyorum. Etkinlik var.
Hı?
Yarısını
Karate tanıyor mu?
Karate git. Düğünden iyi ses geliyor ha.
Çekeceğim. <laughs>
<laughs> Çekeceğim. Düğünde.
Oho.
Baba gidiyor baba, kızdı gidiyor.
Ne desen kel fotoğrafına bak.
Restoranta gidiyorsan iki tane su getir kardeşim ya.
<laughs> Su kap gel. Abi çok benziyor çekeceğim. <laughs> O kimlik fotoğrafı. <laughs> Gülme abi. Ay.
Bu ne olmuş? Niye yanmamış?